Günaydın. Sabahın ilk saatlerinden. Uyumak üzereydim aslında. Sonra aklıma neden bilmiyorum kendimi çok sıkışmış hissettiğim zamanlardan bir anı geldi. Normalde anıları da çok sevmem. Dedim ki belki şimdi bu saatlerde tam da şu anda o zamanlarda benim olduğum gibi kendini sıkışmış hisseden, çaresiz hisseden, ne yapacağını bilmeyen, bir tarafıyla güzel günlerin geleceğine inanırken bir tarafıyla umudunu kaybetmek üzere olan birileri vardır. Kalkmak bu anıları ve paylaşımları sana sunmak istedim. İnsan bazen kendini çok çaresiz hissediyor, bir boşlukta hissediyor. Bir yerlere varmak istiyor, bir yolculuğa çıkıyor ama yapamıyor. Bir tarafı tüm kalbiyle gideceğini savunurken diğer tarafı hayır olmaz diyor, izin vermiyor. Belki sen de şu anda tam olarak böyle hissediyorsun. Neden biliyor musun sevgili dostum? Çünkü biz mucizenin kendimiz olduğunu unutuyoruz. Zihnimiz o kadar güçlü oyunlar oynuyor ki bize. Tecrübe sandıklarımızla, anılarımızla, geçmişimizle, insanlar tarafından kazandırılmış inançlarımızla o kadar büyük sağlam oyunlar oynuyor ki biz kendimizi çaresiz ve sıkışmış hissediyoruz. Kendi içimizdeki, yüreğimizdeki, kalbimizdeki gücün farkında değiliz. O farkındalık bütün kapıları o kadar güzel açıyor ki her şeyin güzel olacağına olan o inanç öyle zor anlarda öyle güzel yollar çıkartıyor ki insanın karşısına. Belki bunu hatırlamaya ihtiyacın vardır, belki birinden duymaya ihtiyacın vardır dedim. Hepimiz biliyoruz aslında içimizde bir yerde, işte o sönmeyen umut, sönmeyen ışıkla güzel günlere kavuşacağımızı, sıkıntıların gerçek olmadığını, korkuların, kaygıların sadece bizi aşağı çekmek için olduğunu biliyoruz. Bazen yine de yenik düşüyoruz. Eğer sen de yenik düşmüş ve şu an kendini sıkışmış, çaresiz hissediyorsan lütfen hatırla, olur mu? Aradığın hazine senin içinde. Başaracak olan, yukarıya çıkacak olan sensin. Senden kıymetlisi yok. Senden değerlisi yok. Hep diyoruz ya, anda kal ve kendini sev. Herkes diyor ya hani. Kendini tanıman lazım kendini sevmen için. Yüzleş kendinle. Bak eğrilerinle doğrularına önemli değil. Yargılama. Eleştirme kendini. Sadece tanı. En büyük yapabileceğin bu hayattaki en güzel yolculuk kendine emin ol. İçindeki hazineyi keşfet ve kabullen.
Kabullendikten sonra sevmeye başlayacaksın kendini her şeyinle. Sen kendini sevdikçe hayat da, etrafındaki insanlar da sana çok daha farklı olacaklar. Bu gerçek benim ya da bir başkasının, ya da herhangi birinin, birkaç insanın söylediği şey değil. Bu bilimsel gerçek. Bu hayatın gerçeği, bu evrenin gerçeği. Sahip olduğun hazine içinde ne olur dışarılarda arama artık. Sen çok kıymetlisin. Lütfen benim için de kendine sarıl ve kendini çok sev. Çok çok sev ki hayat da seni çok sevsin. Sağlıcakla kal.